Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyi olmanızı temenni ediyorum. Mutlu hafta sonları hepinize. Biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Arkadaşlar sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum Başak Burcu. Kahvemi Başak Burçları adına içip onlar adına niyetlendim. Başak Burçları da yükseleni Başak Burcu olanlar da isteklerinde dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanım Başak Burçları için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Dün bir yorumda gördüm. Bir ay önce Başak Burcu'na baktın galiba sevmiyorsun. Arkadaşlar burçlara ben hafta ya da aylık olarak değil sırayla genel olarak bakım yapıyorum. Şahsi olarak hiçbir burçla alıp veremediğim yok. Çünkü o zaman objektif olamam. O zaman genel bir bakım gerçekleştiremem. Ki kişisel hayatımda da insanları burçlarıyla hiçbir zaman yargılamam. Evet, emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bununla birlikte Başak Burcu Tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda, Instagram'ım hcr06, kişisel bakımlarım randevulu ve ücretlidir. Hafta sonları bakım yapmıyorum. Hadi o zaman geçelim Başak Burcu'nun kahve falına. Sevgili Başak Burçları, yükseleni Başak olanlar, gizli kalmasını istediğiniz bir mesele var. Çünkü hayatınızın hiçbir zaman tamamını bir kişi ya da kişiler önüne sermeyi sevmiyorsunuz. Haber gelecek size dışarıdan, hanenizin dışından ferahlatacak, rahatlatacak. Alacağınız bir iş teklifi ya da yeni bir atılım, ama bu kariyerinizle ilgili yeni bir atılım söz konusu. Çevreniz tarafından, arkadaşlarınız tarafından tanınabilirsiniz ve oh hele şükür istediğim bir şey oldu diyeceksiniz. Evet. Kimseden herhangi bir arzuda, istekte bulunmak istemiyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alıp çalıştığınız doğrultuda sadece hak ettiğinizi almak istiyorsunuz. Zaten bir şeyler için sürekli çabalamaktan yorulmuşsunuz sevgili Başaklar. Evet, Başak Burçları o kadar çok karamsarlık sarmış ki içinizi. Gitgeller var. İyi de doğruyu da evet kendinizce ortaya koyuyorsunuz. Herkes için yorum yapıp herkes için yardımcı olabilirsiniz, destek olabilirsiniz sevdiklerinize, ama kendiniz için bazen diliniz lal oluyor, elleriniz hareket etmiyor, hayatınıza müdahale edemiyorsunuz. Hayatınızda hiçbir zaman dağınıklığı, hem gerçek anlamda hem mecazi anlamda dağınıklığı sevmiyorsunuz. Düzen istiyorsunuz ama kafanızın içi çok dağınık. Bir seyahat düşünmüşsünüz, yarım kalmış. Ya gidememişsiniz ya da bahaneler uydurup gitmek istememişsiniz. Şimdi Parasal olarak iyi bir süreç sizi bekliyor. Ama bu demek değil ki o paralar içinde yüzeceksiniz, her istediğiniz olacak değil. En azından şu anki konumunuzdan daha iyi bir yere geleceksiniz. Sıkıntıların içinde ferahlamaların olsa bile bunu görmeyecek vaziyettesin. İnsanlara çok fazla güvenip çok fazla değer vermişsin. Bir bebek haberi alacaksın. Birisi doğum yapmış, dünyaya bir bebek getirmiş olabilir. İki şekilde yorumluyorum. Ya da güzel bir haber, gerçekten hani bir bebek sevinci olarak yorumluyorum. Sana bir bununla ilgili haber gelecek. Gerçekten hayatında çiçekler açacağı bir sürece gireceksin. Karamsarlığın hep bu şekilde devam etmeyecek sevgili Başak Burcu. Evet, fincanın en altında göreceksin isminde E harfi olan birisini, isminde ya da soyadında E harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Hararetli bir konuşma ama iyi bir sürece gireceksin. Belirsizlikleri kenara bırakmak istiyorsun. Hayatında seni merak eden insanlar hiçbir zaman bitmiyor. Eline bir güç geçecek. Bu gücü değerlendirmek istiyorsun. Çok belirgin değil ama ben yine de göstermek istiyorum. Şurada küçük bir balığım var. Bu balık hem para getirecek sana hem istediğini getirecek. Ama ummadığın bir anda. Çünkü beklentilerin yani mesela yarın olacak dediğim bir şey muhakkak sıkıntıyla karşılaşıyor ya da istemediğim bir sürece giriyor. O yüzden birazcık üzülebiliyorsun. Kendini eleştirmeyi ya da başkalarını eleştirmeden kastım iyiyi kötüyü ortaya koymayı seviyorsun. Bazen duygularını ortaya çıkardığında kendine kızabilirsin ya da kendine isyan edebilirsin. Ama bu meseleleri geri planda bırakacaksın. Evet, ikili bir konuşmam var. Aklındaki kişi, hayatındaki kişi, artık sen hangisine yorumluyorsan. Onunla konuşman, feraha varsın istiyorsun ama sürekli sen kendinle onu aynı seviyede görmemen gerekiyor. Çünkü sürekli bir eksiğini, sürekli bir canını sıkan olayı görüyorsun. O yüzden ne diyeyim sana, hep senden bir geri planda kalıyor. Karşılaştırmaları geri bırakman gerekiyor. Çünkü sen bu karşılaştırmaları yaptıkça hayatın gitgide zorlaşıyor. Bu karşındaki insan, aynı kişiden bahsediyorum. Aklındaki ya da hayatındaki kişi. Yapmak istediği birçok şey var ama anlatırken olay aslında birinci seviye olmuş. Ama o öyle bir anlatıyor ki olay birden üçüncü seviyeye geçiyor. Ve sen abartıyı, göze batmayı çok seven bir insan değilsin. Tabii ki kendine yaptığın her şeye çeki düzen vermek ayrı ama aşırı uçlarda yaşamak da sana göre değil. Bununla birlikte Dediğim gibi fincanın en başında da inişli çıkışlı ferahlamalarım mevcut ama kazanan sen olacaksın. Gerçekten çiçekler açtı ya, bu da bak benim hayatımda bu süreç iyi oldu dediğin zamana gireceksin. Bu ikili ilişkilerdeki mevzuları da çözmek senin elinde ama gereğinden fazla sorumluluk almışsın. Yani ezan okunuyor, ezan bitsin devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ezan bitti, devam edelim. Yani elbette hayatında inişler çıkışlar mevcut. Lakin çiçekler açacağını da bilmen lazım. İkili ilişkilerdeki güven sorununu er ya da geç düzelteceksin. Bir de sahiplenme içgüdün çok fazla sevgili Başak. Parasal olarak rahatlama, işinle ilgili yükselmeler var. Bir işin yoksa işe girersin, o ayrı, ama işinle ilgili, kariyerinle ilgili, okulunla ilgili artık aklındaki her neyse yükselmeler olduğunu bil. Birden olmayacak ama sen çalışıp karşılığını er ya da geç alacaksın. Sevgili Başak, yükseleni Başak olanlar, geçelim tabağımıza. İki ayrı dileğini, isteğini görüyorum. Bu dileklerin uç noktalarda değil, hayatının daha iyi şekilde olması için istediğin dilekler. Bu arada isteğinin, dileğinin içinde Ş harfi var. Gördüğünüz üzere şöyle tuttuğumda daha net gözükecek, hemen belirginleştireyim. İkisi de dileğinin, iki dileğinin zaten aynı noktaya, aynı doğrultuya gidiyor. Kendini bilmez densiz biri senin hayatına müdahale edebilir. Ama bunu tam hayatının göbeğine koymamalısın. Çünkü ne söylerse söylesin etkilenmem deyip de etkileneceğin şeyler görüyorum. Çünkü birazcık seni çekemeyen bir insandan bahsediyorum. Evet. Senden özür dileyecek birisi var. Yaptıklarından ötürü seni kalben kırmış birisinden bahsediyorum. Sana bir özür borçlu. Sen de bunun farkındasın. Evet, sevecensin, iyi bir insansın. Her şeyle mücadele etmeyi seviyorsun. Hayatın sonuna kadar zaten güçlü kalınan burçlardan, yani gerçekten mücadeleyi sevip her koşulda direnen bir burç olabilirsin. Lakin bunu gerçekten çok çok bir süredir bekliyorsun. Yani yapılması gereken bir hareket. Bu özür sana gelecek. Sen de mutlu oluyorsun. Kıyamadığın, kıramadığın çok fazla insan görüyorum. Hele de sevdiklerine karşı.
Bununla birlikte eline ilerleyen zamanlarda yakın bir süreden bahsetmiyorum. Toplu bir para geçebilir. Ummadığın bir yerden. Bu toplu parayla aklında yapmak istediğin 3-4 tane şey var, olay var. Bunu gerçekleştirmek istiyorsun. Uygun koşullar oluşur mu? Elbette oluşur. Ama gereksiz harcamalardan kaçınman gerekiyor. Her seni seviyorum, her canım arkadaşım, kardeşim diyene tamam yardım destek edebilirsin ama çok fazlası senin için zararlı. Evet arkadaşlar, bugünlük burç bakımım Başak Burçları için de kahve falımı Başak Burçları ve yükselen Başak olanlar için baktım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başak Burcu Tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi burç burç ayırt etmeden, hepinizi insan olduğunuz için, temiz kalplere sahip olduğunuz için, geçmişte yaptığımız hatalarımız, yaşantılarımız geride kaldı. Boş verin onları. Ayrı ayrı seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yollarımız kelimeyi söyleyemeyeceğim muhtemelen. Kesişmiş bir yerde denk gelmişiz. İyi ki de denk gelmişiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.